Senin başına hiçbir şey gelmeyecek. Ben sadece işin aslını bilmek istiyorum.
Vallahi Ayaz Bey ne olduysa biliyorsunuz. Şirketten paramızı bin bir zorlukla alıyorduk. İyi bir iş teklifi de gelince...
Ne demek iyi bir iş teklifi ya? Siz söz verdiğiniz işi bitirmediğiniz için o şirketin bütün çalışanları zor durumda kaldı.
Üzüldük tabii ama biz de zordaydık. Hepimizin ailesi, çoluk çocuğu var.
Kim size işi verdi?
Ayaz'cığım, mağaza dizaynlarıyla ilgili bir iki notum var sana.
Bir dakika anne. Söyle hadi. Kim size ne teklif etti? Niye Atlantis'i bıraktınız?
Ya kardeşim konuşsana. Kim var bu işin arkasında?
Bilmiyorum.
Ya ne demek bilmiyorum. Sen kimle konuştuğunu bilmiyor musun?
Bize bir aracı gönderdiler. Ama esas patron kim? İnanın ki bilmiyorum.
Tamam anlaşıldı. Çıkabilirsin.
Ya niye gönderdin adamı?
Ya oğlum yalan söylüyor. Gözünü korkutmuşlar belli. Zaten söyleyeceği bir şey yok.
Vakit kaybediyorsun Ayaz. Ya kim yaptıysa yaptı. Ne geçecek eline? Hadi neyse, siz burada dedektifçilik oynamaya devam edin. Gerçi bir şey elde edeceğinizi sanmıyorum ama.
Ne yapacağız şimdi?
Bu adamdan hiçbir şey öğrenemeyeceğiz.
Ne oldu? Kapandı mı dosya?
Gidip diğer işçilerle konuşacağım.
Ya nereden bulacağız onları orada? Senin eleman bayağı iyi araştırmış. Bak nokta atışı yaptık, ev burası. Dur.
Buyurun.
İsmet Usta sen misin?
Benim.
Atlantis hakkında konuşmamız lazım.
Çıktım ben oradan. Gidin buradan.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Bizim işte ustabaşı ne derse o olur. Bırakın işi gidiyoruz dedi. Biz de bıraktık.
Tamam peki ustabaşına teklifi kim yaptı?
Söyleyemem. Söylersem işimden olurum.
Bak ne yaptım.
Aferin. Çok güzel olmuş. Hadi sen içeri.
Oğlun mu?
Bak şimdi İsmet Usta. Sen dürüst bir adama benziyorsun. Ve içten içe bu yapılan işin doğru bir iş olmadığını biliyorsun, eminim. Sen çocuğuna böyle mi örnek oluyorsun?
Ben kötü bir şey yapmadım. Ekmek parası peşindeyiz. Aylardır doğru dürüst iş yoktu zaten. Nasılsa kapanacaktı diye düşündük.
Tamam, senin niyetin kötü olmayabilir. Ama bu iş Atlantis'te zarar vermek için yapılan bir iş. Senin vicdanın böyle rahat mı? Lütfen bize yardım et. Bu işin arkasında kim var öğrenmek istiyorum.
Bir kadın teklif yapmış bizim ustabaşına.
Adı ne bu kadının?
Naz Hanım diye duydum. Rahmetli Nazmi Bey'in kızıymış. Ben de şaşırdım.
Ne? Bugün imzalar atılacaktı. Öyküyü durdurmamız lazım. Usta, bak bu benim kartım. Yarın ara, sana iş bulalım.
İyi günler. Yürü yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.